Ya Andrew Tate çok iyi. Andrew Tate şey demiş abi. Tuşlara basıp kaçmayı denemiş. Deli bu herif şeyi yapmışlar. Kurtarmasını yapmışlar. Persona abi o. Gerçekte böyle düşünmüyor. Persona bu. Gerçekte o değil. <laughs> Demiş. Aynen persona abi. Gerçekte hiç böyle bir herif değil. Şey denemesi yapmışlar. Yememiş bu arada. Hala hapiste devam edecek. <laughs> Bir de herif bu yeni Müslüman oldu ya bu arada. Bu Dubai'ye gitti. Dubai'de para buldu, Müslüman oldu ya. Top Gym. <laughs> Türkiye'dekiler görmüş Kur'an'ı. Ustam bu bizden. En iyi adam bu adam, kaçırır mı ya? Kaçırmaz ustam falan diye destekliyorlardı en son Insta'da. <laughs> Dick Rider'lar. Of çok iyi ya. Allah. Bu aralar 2023 çok iyi başladı yani. Aynen bak bak bu tweet. Bak, açmayacağım tweet'i de. Of çok iyi çok iyi. Reis hem dünya hem ahirete oynuyor. Ustam bu adam biliyor ya. Din kardeşim. Çok çok iyi, kafayı yiyeceğim ya. Hemen abone olun.